Sevgili kanalımızın arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle beraber matematikte basit düşünmeniz gerektiğini size anlatacağım. Şimdi abi matematikte hepinizin sıkıntısı var ve son zamanlarda çok gördüğüm bir sıkıntı bu. Tamam mı? Öğrencilerin hepsi diyor ki bana, ben işte hepsini çözdüm. 2 tane soru bankası bitirdik abi. Ama yine de netlerim hala 25'in üstüne çıkmıyor. Kanka çıkmaz zaten. Bak, birinci adım olarak şunu size söyleyeyim direkt. Matneti, TYT Matematik, özellikle TYT Matematik neti en çok artan zaman her zaman Nisan Mayıs'tır. Tamam mı? Hep böyle oldu. Hep de böyle kalacak. Yani sen şu anda istersen 50 tane deneme çöz. Ha yine çöz. Ha yine çöz zaten. Onlar bu zamanlarda çözdüğün şeyler arttıracak. Ha bu zamanlarda ama her gün her gün deneme çözersin. 2 ay boyunca deneme çözersin ve eksiklerine bakarsın, analiz edersin. Neti yine artmayabilir. Bu normal. Tamam mı? Hayat böyle. YKS böyle. Lanet bir şey. Ama TYT Matematik'te sıkıntı yaşadığını düşündüğüm insanların iki tane şey var. Birincisi, yeterince basit düşünmüyorsunuz. TYT Matematik şeyi, bak tabii ki de şey demiyorum. Hani çok basit seviyede işte 5 net 10 net yapıyorsan. Hani ben sana bu karşı bunu söylemiyorum. Benim dediğim şey yani 25 net falan yapıyor. Ama işte artmıyor daha fazla. Şimdi neden artmıyor? Sen çözmüşsün sorunu, halletmişsin falan, çalışmışsın. Neden artmamasının sebebi şu. Bir, sen abi basit düşünmüyorsun, tamam mı? Bir, basit. Birinci adımın bu. Basit düşüneceksin. Çünkü TYT Matematik herkese yönelik, 3 milyon insana yönelik yapılan bir sınav. Basit düşüneceksin. Örnek olarak şunu vereyim sana. Olasılık sorusunu kimse çözemiyor gibi davranıyorlar, tamam mı? Yani gerçekten hiçbiriniz şey diyor, ben olasılık yapamıyorum. Kanka yapabiliyorsun. Olasılık zor bir şey değil. Tamam mı? Zor soru tabii ki de var. Ama hepsinin mantığı aynı. 4 tane olasılık türü var zaten, tamam mı? 4 tane olasılık türü. Bunlar ne? N tane farklı şeyi R tane farklıya dağıtmak. N tane farklı şeyi R tane aynı şeye dağıtmak. İşte N tane aynı şeyi R tane farklı şeyi. 4 tane var böyle, tamam mı? Bunlar 4 tane. Olasılıkta abi yapman gereken şey şu. 3 tane değişik elman var. 3 tane de lavuk var. Tamam mı? 3 tane farklı şeyi 3 tane farklı şeye dağıtacaksın. Bunu hani zaten bu permütasyon falana giriyor ama ben şunu söylüyorum. Bu bunu istiyor, bu bunu istiyor, bu bunu istiyor. Bunun olma olasılığı ne? Tamamen şu. Sen önce paydayı bulmak zorundasın. Tamam mı? Önce paydayı buluyorsun. Diyorsun ki kaç farklı şekilde dağıtılır bunlar? Bakalım o zaman 3 faktöriyel mi? 6 farklı şekilde dağıtılır. Paydamız bu. Peki hepsinin aynı şeyi alma şeyi kaç tane farklı olur? Tek bir tane olur. O zaman bunun ihtimali 1/6. Böyle basit düşüneceksin, tamam mı? Bambasit düşün. Düz adam ol. Yani çoğu insan bundan kaybediyor. Eğer ki netlerin belli bir seviyenin üstündeyse yani. Bundan kaybediyorsunuz abi. Bambasit düşüneceksin. Bak ben TYT Matematik, AYT Matematik ikisini de fulllemiş bir adam olarak sana şunu söyleyebilirim ki hiçbir zaman ben çok ayrıntılı düşünmedim. Hiçbir zaman düşünmedim. Tamam mı? Hep bambasit düşündüm. Dedim ki yani hatta TYT Matematik'te benim 5-6 tane sorum bu arada şıkları denemedendir yani. Full şıkları denedim. Ya denedim abi. Yani baktım soruya, problem sorusu. Ya dedim ki bu çok uzun sürecek.
Koy yerine geç. Koy yerine geçtim, çözdüm. Yani en basit şekilde bunu çözeceksin. Çok basit düşün. Tabii ki bu biraz daha soru çözerek mözerek anlaşılacak bir şey ama bu böyle. Matematikte ikinci adım olarak da şu var. Eksinizin nerede olduğunu fark etmiyorsunuz abi, tamam mı? İkinci adım olarak bu. Abi eksinizin nerede olduğunu fark etmemek de şu. Abi ben sana zaten daha önceden söyledim bunu. 4 tane farklı matematik yeri var, alanı var, tamam mı? İlk 10-15 soru, problemler, olasılık, binom, bir de geometri. 4 tane farklı yerim var. Sen denemeyi çözdüğünde şunu analiz etmen gerekiyor. Ben en çok yanlışı ve boşu nerede yapıyorum? Bu birinci adım. İkinci adımda ben en çok zamanı nerede harcıyorum? Şimdi sen doğru yanlışların bir yerde fazla oldu. Basit zaten. 10'dan 1000 tane soru çözeceksin. Milyon tane soru çözeceksin. İkinci adımında eğer kendi hepsinden o ortalama aynı geliyor. Aynı geliyorsa hepsinden böyle ayrı ayrı geliyor. Bir tane demin çözdün ondan geldi. Bir ondan çözdün bundan geldi. Yani spesifik bir şey yok mu? Sürene bak. Süren en çok neye gidiyor? İkinci adımın bu. Süren en çok neye gitti? Geometriye gitti. Aa, o zaman senin geometri çalışman lazım. Çünkü süre de çok önemli TYT'de. Tabii ki de eskiden 135 dakika, şu an 165 dakika ama yine de zorlanıyor falan insanlar. 165 dakikada zorlanabilir. Daha zor sorular ama hani yine de buna bakman lazım. Tamam mı? Basit abi. Çok basit düşün. Ayrıntılı düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki ben işte çok düşünmem lazım. İşte TYT matematik, AYT matematik çok zor konular var. İşte şöyle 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 problemler de böyle böyle yapmam lazım falan filan. Abi problemler dünyanın en basit şeyi. Tamam mı? Yeterince soru çözen herkes problem çözebilir. Geometri için bunu söyleyemem. Ama yeterince soru çözen ve bunun mantığını iyi oturtan herkes problemi halledebilir. İlk 10-15 soruyu da halledebilir. Olasılığı da halledebilir. Sadece geometri dışında biraz öyle ama 30 puan, 30 soruluk yerim herkesin yapabileceği bir yer. Hiç şaka yapmıyorum. Yemin ederim sana böyle. Herkese de yaptırırım. Tamam mı? Bu kadar basit. Matematikte lütfen böyle düşünün. Basit düşünün. Tamam mı? Hadi bay.